Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poyraz'la birlikte selam var kankam. Arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar tekrardan biliyorsunuz ben çiftlik koya geldim arkadaşlar. Çiftlik koyda. Oğlum ne atıyorsun kozalak bana? İyi komik bunu. Arkadaşlar çiftlik koyda arkadaşlar. Arkadaşlar bunun efsane efsane bir şey var arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar burası Kedi Cumhuriyeti gibi bir yer arkadaşlar. Neredeyse Kedi Cumhuriyeti var arkadaşlar burada. Yani tüm kediler burada toplanıyor. Ha, yoruldum. Her neyse devam edelim. Atma kozalak. Burada arkadaşım da futbol topu yerine kozalakla futbol oynuyor. Ha gel hadi. Oğlum bak ıslanıyor. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşlar milyonlarca kedi var. Yani yüzden fazla kedi var. Hemen bak bir tane kedi geldi hemen. Korkak. Şimdi arkadaşlar bir kedi var arkadaşlar. Ama kanka birazdan yoracaksın. <laughs> Onu ne aradım? Kanka köpek var kanka ya gitmeyin ne olsun. Kanka köpek var arkadaşlar, orada köpek var. Yok korkmuyorum ben cesaretliyimdir ya. Ben çok cesaretliyimdir. Şimdi arkadaşlar bakın burası arkadaşlar toplanma yeri arkadaşlar.
XD.
Burada toplanıyorsunuz arkadaşlar.
Evet kanka. Evet sen köpeklerden hiç korkmazsın.
Arkadaşlar buraya toparlıyor, buraya geliyorsun arkadaşlar ve kanka köpek geliyor. Lan köpek geliyor kanka kocaman. Lan kaçsana kanka oğlum, kaçsana. Poyraz kaç lan oğlum, köpek kovalıyor. Oğlum korkmuyorum lan. Oğlum koca sen bile korkuyorsun. Oğlum kocaman diyorum kocaman.
Kocaman köpekten korkmak da köpekten korkmak demektir. Ya küçük köpekten de korkuyorsun.
Bak kanka kaçıyor bende.
Yani şurada ki yavru kedi kadar köpek var, ondan korkuyor arkadaşlar.
Kanka şuna bak, şuna şuna. Arkana dön. Delirdin mi? Aa merhaba Ponti. Ha evet doğru, bir şey yapmaz, doğru hatırladım. Merhaba oğlum.
Ama bu takipçiler köpek arkadaşlar.
Cici köpek, cici köpek. Cici köpek. Evet. Otur oğlum. Hadi sen git hadi.
Otur oğlum.
Hadi sen git hadi. Aferin oğluma. Aferin hadi git. Allah'ım. Git sen hadi. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar sonunda yapacağız arkadaşlar. O arkadaşlar korktum tamam. Adamı ikna ettim. Ama anne ısıracak diye korkuyorum. Daha önce arkadaşlar beni de bir keresinde köpek kovalamıştı. Çok korkunçtu. Ölebilirdim. Ama ölmedim. Lan onun geliyor, bir dakika korktum. Şimdi arkadaşlar Türkiye'ye çağırma zamanı geldi. Kanka başlat müziği. Gel. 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 Kanka. Kanka. Kanka lan havlıyor.
Bir şey yok.
Gel. Bak gel pis pis demiyor.
Gel.
Sen köpek video çekiyoruz sana ne ya?
Ay benim benekli.
Gel döveyim seni bak. Ne oldu korkak ne oldu? Kaçarsın öyle işte bak ben o kadar cesaretliyim. Her neyse. Gel pis pis pis. Gel pis pis. Gel pis pis. Bak ne yapıyorsun? Alo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an hepsi geliyor. Gel pis, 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 gel pis.
Çok az.
Kanka şu an ekrana bakar mısın? Kanka bir gelsene. Kanka bir gelsene. Kanka bir gelsene. Şu an ekran gözüküyor mu? Şu an kedileri görüyor mu herkes?
Görüyor.
Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar genelde daha çok ama şu an arkadaşlar yağmur yağmış buraya. Ve şu an arkadaşlar tüm kediler arkadaşlar şu an şey. Aa geliyorlar. Aha bak geliyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kanka çağırmaya devam et. Çağırmaya devam et.
Sen benekli misin?
Ne? Bu benekli mi? Aha benekli bu.
Aa benekli hoş geldin.
Artık kedi tanıyoruz. Senin adın da kara kedi olmalı. Merhaba kedi gel. Dost. Gel. Gel seveyim gel. Gel buraya. Gel merhaba bak. Ünlü oldum bak. Bak gördün mü? Artık ünlüsün.
Beneklicim gel.
Artık kara kedi ünlü oldu. Allah senin. Oğlum ne yapıyorsun salak kedi? Oğlum yüreğim ağzım indi.
Benekli ya bir şey yapmaz.
Ha bir şey yapmaz. Oğlum sürtünmesene. Salak kedi çekil. Çekil çekil. Döverim valla.
Ya gel benekli sen bana sor.
Zeytinim benim. Bu da benim kedim. Zeytin gel. Oğlum başkasıymış bu. Bu arkadaşlar burada en kötü şey arkadaşlar. Tüm kediler arkadaşlar karıştırmak yani arkadaşlar başka kediyle başka bir kediyi karıştırmak arkadaşlar.
Yok benekliyi kimseyle karıştırmam.
Merhaba. Senin adın ne?
Benekli zaten ortasındaki beneğini anlıyorum.
Senin adın ne? Konuşsana. Ne oldu sana? Üzgün gözüküyorsun. Bir şey mi oldu? Oh, evet bayağı kocaman ağzın varmış. Kalk gel, araba geliyor. Ay seni yerim ben. Ya çok tatlı ya. Bu kedi ne yapıyor?
Benekli niye? Benekliye bak nereden su içtiğine. Benekliye bak. Benekli'nin nereden su içtiğine bak.
Nereden su içiyor göster.
Gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar burası çok mantıklıca bir fikir arkadaşlar. Benekli'nin yaptığını görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar saksının içindeki su beklisi arkadaşlar su içiyor.
Saksıyı göremiyorlar şu an.
Göremiyorlar mı?
Şimdi görüyorlar.
Tamam. Hı.
Saksının içindeki birikim.
Şu arkadaşlar her yerde kedi var arkadaşlar. Her yerde. Burada, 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 burada hepsi nerede.
Burada kedi
Arkadaşlar burası arkadaşlar artık diyorum. Burası Kedi Cumhuriyeti. Şimdi arkadaşlar herkesi çağırıyorum. Hazır mısınız? Son 1, 2, 3. Gel. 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 Gel.
gel.
Gel.
Gel.
Gel.
Gel.
Gel. Gel.
Gel.
Gel. Gel. Gel. Gel.
Ne yapıyorsun?
Gel. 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 Gel.
Bak benekli bütün kediler benden korkuyor.
Gel. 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 Kanka maçları hemen evci kedi, hemen evci kedi yapmışsın.
Şimdi benim kedim.
İç onu, iç iç. Sağlıklı onu iç. İç onu. İçsene. Su, normal su, merak etme zehir değil. Yazık kafana.
<laughs>
Oha. Burada bir ağaç ışındı şu an. Dın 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 dın.
Bu da bunu sürtünüyor. Ne yapıyorsunuz? Benekli'nin arkadaşları. Benekli'nin arkadaşı.
Ya biz kendimizi sevsin ya, gel.
Benekli'nin arkadaşları var.
Gel. Sev beni, gel sev. Salak kedi gelsene. Abi gel sevsene beni gel. Lan evci kedim nerede benim?
Senin evcil kedin yukarıda.
Gel gel sen de beni sev hadi gel. Gel sırtın bana gel. Arkadaşlar benim tek arkadaşım kedim var arkadaşlar. O da onun adı da Minnoş. Onu hep anıyorum arkadaşlar. Onu hep çok seviyorum.
Benekli benim koyduğum kaptan da su içiyor.
Lan sen ne yapıyorsun salak kedi? Oha. Kedi bayrağını böyle arkadaşlar koymuşlar. Baksana da bayrak bile orada. Burası Kedi Cumhuriyeti. Kedi Cumhuriyeti. Merhaba merhaba merhaba. Hayatımda bu kadar korku kedi görmedim ben ya. Her neyse arkadaşlar.
Ne yapalım?
Gel kankam. Bu kadardı. Kameraya baksana. Kameraya bak. Kamera burada. Ha. Bu kadar arkadaşlar.
Hello deyin.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar Kedi Cumhuriyeti'nin gördüğünüz Kedi Cumhuriyeti arkadaşlar böyle bir şey. Oğlum vurma kamera. Evet bugün bu kadardı. Görüşürüz. Kanalıma abone olup kanalıma aboneler kanka. Bak unutuyorum ya. Abonelikler burada arkadaşlar. Abone olun. Like atın. Ve yorum yazın. Ve videolarımı izleyin. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.